Merhaba arkadaşlar, ben Beytullah UYSAL. Bu videoda sizlerle birlikte Model Mania 2019'u çizeceğiz. Ben parçayı daha önceden çizmiştim. Parçamın 3 boyutlu görünümü bu şekilde. Teknik resim de burada arkadaşlar. Burada farklı açılardan görünümleri var. Biz buradan başlayacağız. İlk başta bir tane yardım çizgiyle orijinimizden sola doğru bir yardım çizgi uzatacağız. Oradan çapı 10 mm olan ve 30 mm olan, bir de yarıçapı 8, çapı 16 mm olan daireler çizeceğiz. İsterseniz geçelim. Yeni sayfamı oluşturdum. Ön düzleme geldim. Yardım çizgimi alıyorum. Siz fareyle böyle alamıyorsanız buradan merkez çizgisi deyip alabilirsiniz. Orijinimden sola doğru bir çizgi çizdim. Akıllı ölçülendirmemi aldım. Akıllı ölçülendirmem de burada. Buradaki ölçüm 22 mm olacak. Buradan dairemi aldım arkadaşlar. 3 tane daire çiziyorum. Bunların ölçüleri en dışındaki 30 olacak. Onun içindeki 16. En içindeki de 10. OK dedim ve çizgime geldim. Buradan teğet olacak şekilde şöyle veriyorum. Aynalama komutunu aldım. Aynalama komutum da burada. Objeleri aynalı yazıyor. Ben fareyle hızlı bir şekilde alıyorum. Aynalanacak objelerimi seçiyorum. Etrafında aynalayacağım. Yardım çizgimi seçtim. Ve karşıya gördüğünüz gibi ön izlemesini gösterdi. OK dedim. Çizgimi alıp iki ucumu birleştiriyorum. Bu çizgimin ölçüsü 24 olacak. Burada gördüğünüz gibi kalınlık 24. Buraya geldim. CTRL'ye basılı tutuyorum. Ve noktamı da seçtim. Çakışık olsun diyorum. Ve gördüğünüz gibi tam tanımlı oldu. Unsurlar deyip ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Ve buraları seçiyorum sırasıyla. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ön izleme gösteriyor. Burada orta düzlemi seçip boyunu 70 mm yapacağım. Bu şekilde olması gerekiyor.
OK dedim. Şöyle daha görünür olsun. Tekrar çizimime geliyorum. Ekstrüzyonla kes dedim. Ve keseceğim yerleri seçiyorum. Burayı, burayı ve burayı seçtim. Burada yine orta düzlemde 50 mm olacak şekilde kes ekstrüzyon yapıyorum. Buradan draft komutunu seçtim. Bu yüzümü seçiyorum. 101. Ve bu kısımda da yandaki yüzlerimi seçiyorum. 102 ile 103 olacak şekilde. Burada 5 derece olacak. Uygula diyorum. Ama bu ters tarafa doğru uyguladı. Bu yüzden bunu içe doğru uygulayacağız. Buradaki yüzüm seçili. Yanlardaki yüzümü de seçiyorum. Bunun için buradaki oku geriye doğru çekiyorum. Az önce okum bu yöndeydi. Yukarı doğru bakıyordu. Onu tersine doğru yapıyorum ve OK dedim. Gördüğünüz gibi 5 derece olacak şekilde draft komutuyla yaptık. Şimdi radyuslara geçiyoruz. Bunun için radyus komutuma tıkladım. 2 mm olacak şekilde ayarladım. Ve radyuslayacağım yüzeyleri seçiyorum. Buraları sırasıyla seçtim. OK dedim. İsterseniz bunları bir renk atayalım. Eksik bir radyus atmış mıyım ona bakıyorum. Buralara sırasıyla radyus verdik. Şimdi delik sihirbazıyla ortasındaki deliği açacağım. Burada delik tipi en baştaki olacak. Ansimetrik yine. Alyan başlı curve'da metrik altı normal olacak. Konumlara geldim. 3B çizimliyorum. Ve gördüğünüz gibi yüzey etrafında ona göre şekil alıyor. Ben tam buraya bırakıyorum. Shift'e basılı tuttum. Seç dedim. Shift'e basılı tuttum. Noktamı seçiyorum ve orijinimi seçiyorum. Burada X boyunca dedim. Ve gördüğünüz gibi X'ini aynı hizada yaptı. OK dedim tekrardan. Ve bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi arası 3.3 milimetreymiş. Hemen onu da ayarlayalım. Bunun için buradaki çizimimi açıyorum.
Buradaki ölçüm 3.3 milimetreymiş. Ve geri çıktım. Gördüğünüz gibi Model Mania 2019 parçamı tamamladım. Video bu kadardı arkadaşlar. Yapamadığınız yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve video fikirleriniz varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.